Evet arkadaşlar, bugünkü ziyaretçilerimiz Abdullah Usta, Oğuz Usta ve Savaş Ustamız, yan komşumuz bizim. Çok değerli bir ustamızdır. Ve bugünkü aracımız Mercedes. Far temizliği işlemi öncesi ve sonrası yapacağız inşallah. Ve ustamız başladı, küçük ustamız. Mustafa Usta. Çok utangaç ma- maalesef. Ha, başladı mı? Heh. Güzel güzel, evet. Farlar görmeme şikayetiyle geldi. İzolasyonlarını yaptık. Şu anda ustamız buharlı işlemini yapıyor. İşte içerisinde biraz daha siyahlaşma var ama ona biz karışmıyoruz dedik. Dıştaki temizliğini yapacağız inşallah, vereceğiz ağaç. Yavaş yap Mustafa da o çizim parazitleri kaybolsun. Evet. Mükemmel. Şu ana kadar çok süper oluyor. Görüntü açısından aracın önünü bayağı bir değiştirdi. Şu anda içerisindeki o kararmalar olmasaydı daha bir güzel olurdu.
Üniversitesi.
Tamam işte. Evet. Mercedes iki yüz yetmiş aracımız hazır.